Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Çiçekli yazma üzerine şahane bir model yapılışını size anlatacağım. Şimdi modelimin yapılışına geçiyorum. Evet hanımlar, şimdi modelimin alt kısmını yapacağım. Önce ipimi sabitleyeceğim. İpimi sabitledim. Şimdi bir tane zürafa yapacağım. Zürafamı yaptım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Evet hanımlar, düğümümü attım. Şimdi iki tane pırpır yapacağım. İki tane pırpırımı yaptım. Bir tane pırpır daha yapacağım. Üçüncü pırpırımı biraz büyük yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı da yaptım. Tekrar zürafa yapacağım. Bir tane zürafa daha yapacağım. Evet hanımlar, son zürafamı da yaptım. Aralarında üç tane zürafa bırakacağım. Dördüncü zürafamı düğüm atacağım. Düğümümü attım. Tekrar yukarı çıkacağım. Evet hanımlar, tekrar üç tane pırpır yapacağım. Şimdi son pırpırımı yapacağım.
Son pırpırımı da yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar iki tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı da yaptım. Devam ediyorum. Tekrar dört tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, dört tane zürafamı yaptım. Bir tane zürafa daha yapacağım. Tekrar bir tane düğüm atacağım. Düğümü attım. Tekrar iki tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı da yaptım. Tekrar dört tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, dört tane zürafa yaptım. Bir tane zürafa daha yapacağım. Aynı zürafanın içine tekrar bir tane düğüm atacağım. Düğümü attım. Tekrar iki tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, iki tane pırpırımı yaptım. Bir tane pırpır daha yapacağım. Üçüncü pırpırımı biraz büyük yapacağım.
Tekrar zürafa yapacağım. Evet hanımlar, son zürafamı yapacağım. Son zürafamı yaptım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Tekrar yukarı çıkacağım. Tekrar üç tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı yapıyorum. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar iki tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, iki tane pırpırımı yaptım. Tekrar dört tane zürafa yapacağım. Modelimi alt kısmı bu şekilde devam ediyorum. Evet hanımlar, modelimi alt kısmını tamamladım. Şimdi modelimi yapacağım. Gri rengimle devam ediyorum. Tekrar baştaki pırpırım ipimi sabitleyeceğim. Evet hanımlar, ipimi sabitledim. Şimdi bir tane sinek kanadı yapacağım. Evet hanımlar, sinek kanadımı yaptım. Tekrar zürafa yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum.
Tekrar bir tane sinek kanadı yapacağım. Evet hanımlar, ikinci sinek kanadımı da yaptım. Tekrar zürafa yapacağım. Evet hanımlar, aynı zürafanın içine tekrar iki tane sinek kanadı yapacağım. Devam ediyorum. Evet hanımlar, ikinci sinek kanadımı da yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Bir tane sinek kanadı daha yapacağım. Evet hanımlar, son sinek kanadımı yapacağım. Son sinek kanadımı da yaptım. Şimdi ipimi kesiyorum.
Evet hanımlar, bu şekil devam ediyorum. Şimdi hardal rengimle devam ediyorum. Tekrar baştaki pırpırı ipimi sabitleyeceğim. Evet hanımlar, ipimi sabitledim. Tekrar bir tane sinek kanadı yapacağım. Evet hanımlar, birinci sinek kanadımı yaptım. Tekrar zürafa yapacağım. Bir tane zürafa daha yapacağım. İkinci zürafamı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Evet hanımlar, bir tane sinek kanadı daha yapacağım. Evet hanımlar, ikinci sinek kanadını da yaptım. Tekrar zürafa yapacağım. Aynı zürafanın içine tekrar iki tane sinek kanadı yapacağım. Evet hanımlar, ikinci sinek kanadını da yaptım. Tekrar sinek kanadı şey aşağı inip bir tane sinek kanadı daha yapacağım. Evet hanımlar, son sinek kanadımı yapacağım.
Son sinek kanadını da yaptım. Tekrar ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Modelimi tamamlayıp bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet hanımlar, modelimi tamamladım. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdi kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.